Tekirdağ'ın Saray ilçesinde 75 yaşındaki NG'yi telefonla arayan sahte jandarmalar bölgede iki dolandırıcının yaşlı insanları hedef aldığını ve kendisinin de tehlikede olduğunu söyledi. Kadına dolandırıcıların evine girebileceğini ve onu bıçaklayarak soyabileceğini belirten dolandırıcılar güven kazanmaya çalışarak evdeki değerli eşyalarının güvenliğini sağlamaları gerektiğini iddia etti. Telefon konuşmasından kısa bir süre sonra yaşlı kadının evine giden dolandırıcılar, dolandırıcı olduklarını iddia ettikleri iki kişinin fotoğrafını gösterip onları yakalamak üzere olduklarını söylediler. Sahte jandarmalar yaşlı kadına evdeki tüm değerli eşyaları kendisine teslim etmesini, dolandırıcıların yakalanması durumunda eşyalarını güvence altına alıp geri getireceklerini söylediler. Dolandırıcıların söylediklerine inanan NG korkuya kapılarak evde bulunan 12 adet Cumhuriyet altını, 1 adet yarım altın, 3 adet çeyrek altın ve 1 adet gram altını dolandırıcılara teslim etti. Şüpheliler eşyaları aldıktan sonra hızla olay yerinden uzaklaşarak kayıplara karıştı. Yaşlı kadın bir süre sonra dolandırıldığını fark edip Saray İlçe Jandarma Komutanlığı'na başvurdu. Bunun üzerine jandarma ekipleri geniş çaplı bir soruşturma başlattı. Saray İlçe Jandarma Komutanlığı ve JASAT ekiplerinin yürüttüğü araştırma sonucunda 23 yaşındaki BA ve 25 yaşındaki SE isimli iki şüpheli İstanbul'da yakalandı. Şüphelilerin evlerinde yapılan aramada bir adet 9 mm tabanca, mağdura ait ziynet eşyalarının satışından elde edildiği düşünülen 4400 Amerikan doları, 10.200 Türk lirası ve bir cep telefonu ele geçirildi. Jandarmadaki işlemlerinden sonra adliyeye sevk edilen şüphelilerden BA tutuklanırken SE adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.
Teşekkür ederim yavrum.
Paralarını bulduk, teslim etmeye geldik.
Sağ olun.
Çok geçmiş olsun tekrar.
Teşekkür ederim. Gel sarılayım oğlum sana.
Ne demek?
Allah razı olsun sizden yavrularım benim.
Ne demek, ne demek. Sizden de Allah razı olsun.
Çok yoruldum. Jandarmamıza, polisimize, devletimize, milletimize Allah sizden razı olsun.